Çocuklar, herkese merhaba. Doruk da size şimdi çikolata soslu meyveler hazırlayacak. Profiteroller hazırlayacak. Hepsini geçir anneciğim. Evet. Aha. Evet. Hı hı. Çok güzel. Bu kebaba benzedi Doruk. Ha? <laughs> Çikolata soslu kebap oldu bu. Bunu da al. Evet. Geçir. Üzüm de yapar mısın üzüm de? Sonra üzüm de yapalım. <laughs> Bak, bakabilirsin tadına. Dikkat et ama çubuk ağzına sokulmaz anneciğim. Eğleniyor musun Doruk ha? Eğleniyor musun anneciğim? Güzel mi? Çocuklarin en sevdiği şey tabii ki. <chuckles> Oo, anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Aa, hiç olmadı bu ama. Al bakalım şimdi de muz yapalım. Ben yapayım mı bir tane? Bir tane ben yapayım. Bir tane ben yapayım. Tamam, ver. Bakalım nasıl oldu anneciğim? Aa, bu çok zevkli bir iş Doruk. Yerinde olmak isterdim oğlum. Hı hı, bir tadına bak bakalım. Dikkat et, çubuğa dikkat et. Bak. <laughs> Ha, güzel mi? Nasıl bir şeydi o Doruk? Hmm. Afiyet olsun anneciğim. Dikkat et, çubuğa dikkat et. Nasıl bir tat? <laughs> Ay, çok keyif aldım. <laughs> Hadi üzümünü de yap. Sonra videomuzu kapatalım. Eline dikkat et anneciğim. Heh, böyle çevir anneciğim.
Nasıl değil burada?
Afiyet olsun sana. Hadi sen devam et yapmaya, tamam mı? Ben de yemeğimi yiyeyim. Çocuklar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza mutlaka abone olun. Hoşça kalın.